Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan başlayıp 17. Belediye binasında kasıyorum serisinin 3. bölümündeyiz. Arkadaşlar bugün 3. seviye belediye binasından 4. seviye belediye binasına geçeceğiz. Bütün her şeyi fullleyeceğiz ve bol para kazanacağız. Hızlıca başlıyorum ben. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapıyoruz? Bu arada eksik orduyla başladık ama hiç sıkıntı değil. Her şekilde oynarız. Şuradan para kısımlarına saldıracağım. Sadece. Şöyle toplu atmıyorum. Havanlar var. Kadromuz güçsüz kalıyor. Tamam, para kısımlarını alayım yeter arkadaşlar. Gerisi hiç önemli değil. Evet, bakıyorum. Burada azıcık sesi kısacağım. Şöyle. Evet, kıstım arkadaşlar sesi. Evet. Arkadaşlar direkt çekildim. İyi para kazandık bence. Bunun 6 dakikası var, bitireceğim. Bu videoda çok işimiz var. Şimdi burada bir şey kaldı mı? Kalmamış. Hızlıca belediye binası basılabiliyor. 25.000. Bir yıldız almamız lazımmış. Ben şuradan ordum eksik biliyorum. Şuradan şöyle 4 dev 30 okçu yapacağım. Güzel böyle. 6 dev de yapabilirdik ama olsun. Şimdi arkadaşlar devler sadece bize saldıranlara gidiyor ve havaya saldıranlara gidiyor. Ondan dolayı ben ne yapsam biliyor musunuz? Ben şuraya dev atsam, şuraya var ya okçuları yığsam fena para kazanırım buradan. Ve bir yıldızı da kesin olarak alırım. Ama arkadaşlar bu köyün dizilişi kötü diye tabii ki de böyle saldırdım. Normal olarak devin arkasına okçu koyuyoruz. Başka bir şekilde bu seviyelerde saldırma yok. 7'ye 8'e kadar böyle devam etsin. Belediye binası seviyesi olarak söylüyorum. Evet arkadaşlar, bu arada bir yıldız almamız için beklememiz lazım. Çok bekleyeceğiz. Hemen şöyle bir yıldız alalım. Deli para gelecek zaten. Yani deli değil de tabii ki şu anki hesaba göre denilebilir. Aynen, bir yıldız geldi, direkt çıkıyorum. Arkadaşlar şimdi 40.000 40.000 geldi. Depolar fulleniyor. Evet, depolar fulleniyor neredeyse. Şimdi arkadaşlar buradan bu okçuyu basacağım. Ama bir saat düşün. Ben bunu bitirdim. Daha önemli şeyler harcayabilirdik aslında ama olsun. Şimdi ben bunu şey yaptım. Bu son seviye zaten.
Arkadaşlar şunu hemen bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar buradan başlıyorum. Son seviyeme, son seviye. Son seviyeme, son seviye. Tamam, bu zaten belediye binası. Bunlar sonra son seviyem, son seviye. Son seviye değil, bastım. Son seviyeme, son seviye değil ama basamıyorum. Ondan dolayı hemen klan kalesini toplayacağım. Bu arada klan kalesini de şuraya koyalım. Klan kalesini topla dedim. Şimdi basabiliyor muyum? Basıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı basacağım bunları. Hemen bitiriyorum şunu. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Basabiliyor muyum? Basıyorum. Hızlıca devam ediyorum arkadaşlar. Buradan bunu, buradan bunu derken hızlı hızlı devam ediyoruz. Şimdi buradan bir tane daha basıyorum. Şimdi buradan arkadaşlar bir tane daha basıyorum. Buradan bir tane daha basıyorum. Bunlar burada önemsiz diyorsanız önemli arkadaşlar. Şöyle bir düşünceye kapılmayın. Bu arada arkadaşlar bizim şu şey ne kadar ya? Bir sonraki inşaatçı. Ona göre bir paramızı biriktirelim. Şöyle bakıyorum. 500. Okey, biriktiririz. Diğer şeyi açtıktan sonra zaten bir sürü elmas gelecek. Ondan sonra da yapacağız bir şeyler. Şimdi arkadaşlar video için harcamam gerekiyor. Hızlıca bitiriyorum. Şimdi daha da basabiliyorum. Arkadaşlar bunlar bayağı basılacak yalnız. Bayağı sıkıntı. Neyse. Hepsini fulllemeden asla geçmiyorum. Şimdi burada şöyle seçme yapıyorum direkt. 31 tane duvar. Şuradan tam da 31 varmış. Aynen. Hepsi taş oldu. Basabiliyor muyum daha? Basabiliyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Devam ediyoruz basmaya. Ama şimdi klan kalesini toplayacağım. Nerede klan kalesi? Anında burada. 22.000 para geldi. Şimdi arkadaşlar burayı daha basamıyorumdur. Oh. Allah'tan basamıyorum. Şimdi şuradan elmasla bitirdim. Bir daha elmasla bitirdim. Elmasımız bitmek üzere ama olsun. Bu arada bu 4. seviye ya. Neyse. Elmasla bitiriyorum. Hızlıca elmaslarla bitiriyorum arkadaşlar. Tabii ki de siz sakın böyle yapmayın. Gerçekten sonlarda çok zorlanırsınız. Şimdi 10 taş geldi. Bunlar bize lazım. Bir savaşalım arkadaşlar. Alabileceğimiz bir şey yok. Hızlı hızlı kazanalım, savaşalım. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Şimdi burada para hiç yok. Burada da para yok. Aslında arkadaşlar hani bunun gibi basit köylere saldırıp kaleyi de doldurabiliriz. Öyle yapacağım. Şimdi şöyle hızlı hızlı koyuyorum okçuları. Zaten her türlü alırız. Şöyle aynen aldık arkadaşlar. Çok da zor değil zaten.
Şimdi bekliyoruz. Bir saat bekletecek bu bizi. Biraz sabırsız olabilirim. Şimdi hadi ya. Arkadaşlar gerçekten burada ben sıkıldım. Siz de sıkıldıysanız özür dilerim. İlk videolar böyle olmak zorunda. Şimdi evet, paramızı kazandık. 3 yıldız aldık. Ender çıktı. Hiçbir zaman iyi bir şey çıkmıyor zaten. İnşaat iksiri güzel bu arada. Ama sonraları saklayacağım. Bu arada arkadaşlar bizim bir tane Bozkurt 2 diye bir tane klanımız vardı. Ona katılacağım. Direkt klan ara. Benim seviyem yetiyor mu bilmiyorum ama Bozkurt şuraya 2 yazdım ve ara dedim. Yok, bir kişi yok arkadaşlar. Daha fazla kişi var ama neyse arkadaşlar. Tamam. Gerek yok o kadar da. Şimdi arkadaşlar hızlıca şuradan bir maç daha atalım ve arkadaşlar şuradan bir maç daha atıp şey yapalım. Yıldız alıp klan kalemizi dolduralım. Şurada bayağı para varmış. Şurada dibine girsin iyice okçularımız. Çünkü havan onlara anti. Tamam, havanı aldık. Şimdi şuradan okçuları yayıyorum. <clears throat> Bu arada devler bayağı iş yapıyor bu seviyelerde. Okey. Şimdi arkadaşlar klan kalesini de aldık adamın. Çok iyi. Bu köyü de üçlememiz lazım. Üçleyeceğiz zaten de bayağı uzun sürüyor diye şey yapıyorum arkadaşlar. Sinir oluyorum. Evet arkadaşlar. Bu köyü de aldık. Allah, şu aralar kolay ama 10. belediye binasından sonra fena bir zorlanacağız. Eğlenceli olacak ama 14'ten sonrası hiç eğlenceli bir zorlaşma olmayacak. Şimdi arkadaşlar fulldü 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 değildi. Full oldu. Full oldu ve birinci seviye. Şimdi dön başa arkadaşlar. Şimdi hemen şuna bakalım. Sonra hemen buna. Hemen buna. Hemen buna. Hemen buna. Hemen buna. Hemen şöyle inşaat şeyini kullanacağım. Buna. Hemen buna. Artık hemen olmayacak. Hemen olacakmış. Hemen buna.
Hemen buna. Arkadaşlar çok hızlı oldu. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı gelişiyor. İnşaatçı iksirlerini sakın atmayın. Satmayın yani. Atmayın derken. Çünkü çok hızlı geliştiriyor. Bu arada bombalar da geliştirilebilir ha. Neyse. Şimdi bunlar 3. seviye. Okey, 20 saniye. Ve bunu bastım. Bunu basıyor muyum? Basabiliyorum. Bunu da bastım. Artık bunu bitireceğim. Bunu bitirmeyeceğim de. Evet, para eksikliği. Şimdi arkadaşlar şuradan ne? Aa arkadaşlar bir kere aldıktan sonra bir daha alamıyoruz. Ben bunu unuttum. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar e-spor mu? Arkadaşlar bu oyunun e-spor olduğunu yeni öğrendim. Yani yeni öğrenmedim de yani nasıl bir e-spor merak ettim şu an. Ne yapıyorlar acaba? Neyse arkadaşlar. Şimdi burada bunları fullledik. Şu bombaları da yükselteceğim. Bombalar da önemli. Şöyle bakıyorum. Bunu da yükselteceğim sonra. Zaten şeyler hızlı olduğu için çok hızlı olacak. Hızlı, hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, şunu da buradan bastım. Bunu da tekrar basacaktım ama seviye yetmiyor. Şimdi buradan da bunu basacağım. Genel bir şu an şey yapıyorum. Her şeyin de max olmasına gerek yok ama genel olarak bir yükselim olsun yeter. Yani şimdi bunun yükselebilir olması çok kötü oldu. Kampları net olarak yükseltin. Şimdi arkadaşlar ben bir saldırı daha yapacağım. Şöyle hatta bir saldırı yapmayayım. Şu evet, goblin açıyor. Ama benim burada şey var. Ben buraya şey ekliyorum. Ve full okçu ekleyeceğim arkadaşlar. Okçu dev güzel olur. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Buraya direkt göndereceğim havanlara. Şuradan şunları alalım. Buraya yardım lazım. Ve buraya havan alsın yeter. Gerisini okçularımız halledecek zaten. Evet. Havan kaldı tek. Direkt kırıyorlar arkadaşlar hepsini. Evet arkadaşlar, bu seviyeler bu şekilde, yeni başlayanlar için gerçekten çok iyi bilgi toplayan videolarımız oldu. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen abone olup like atın. Tek isteğim bu. Şimdi bakıyorum. Yıldızlarımızı da topluyoruz. Ve kazandık mı?
Yani daha ta oraya gidecekler. Bunu bekleyemem. Evet. Aldık arkadaşlar bu köyü de. Şimdi şuradan bir bakıyorum. Buradan şey yapılmıyor. Ne yapacaktık biz ya? Arkadaşlar ben ne yapacaktım? Evet. Ha, pardon. Şimdi hatırladım. Ama önce bu goblini açacağım. Bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi ben devam ediyorum goblin açılırken. Parası az olan bir köy geldi. Şimdi parası çok olan geldi ama hiç fark etmez. Hepsine saldırırız. Şimdi şuradan bir okçuları koyalım. Devin arkasına da koymak isterim ama şu an hiç haritalar devin arkasına koymalık gelmiyor. Ama devin arkasına koymak her zaman işe yarar. Size buradan söylüyorum. Lütfen kulak verin. Gerçekten 17. seviyeye kadar bütün belediye binalarını gören biri bu oyunda daha deneyimli olamaz. İmkanı yok. Şimdi arkadaşlar bu arada duvar basmamız için de çok iyi oluyor şu şey. Ama daha onlarla basamıyoruz gerçi. Tüh. Neyse arkadaşlar. Okçularımız da para yerlerine vurmaya başladı. Bayağı bir para indireceğiz buradan. Güzel olacak bu. Şimdi devler öldüremeyecek bu arada. Şuradan yakınlaştırıp bakacağım azıcık. Devlerin öldürebileceğini düşünmüyorum o şeyi. Ama okçularımız zaten güzel para getirdi. Hiç sıkıntı değil. Para artışına bakar mısınız arkadaşlar? Şu en sağda bakın para artışına ne kadar hızlı artıyor. Evet arkadaşlar, şimdi şu paralara bakın ya. Gerçekten içimin yağları eridi. Arkadaşlar bence biz bu köyü fullleyebiliriz. Ama gerek var mı? Pek yok. Tamam hadi azıcık daha alalım. Zaten fullleyemezmişiz. Okçu kulesi kaldı. Şimdi hadi hızlı, azıcık daha hızlı. Tamamdır. Hadi. Arkadaşlar gerçekten sırf şu para artışını izlemek için duruyorum. Yoksa çoktan çıkmıştım. Evet, buradan daha onu alsınlar, direkt çıkacağım. Evet, gelsin paracıklar. Evet, geldi paracıklar arkadaşlar. Buradan hızlıca çıkıyorum. 42.000 geldi buradan, bayağı iyi. Şimdi burada inşaatçıları hızlandırdığımız için çok hızlı oldu. Daha fazla yükseltemiyoruz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.